Herkese iyi geceler. Sürpriz. Şöyle bir uğramak istedim. Çok özledim sizleri. Canlı yayında olmayı çok özledim. Kısaca bir geleyim dedim. Merhabalar. Evet. Hoş gelmektesiniz. Hoş geldiniz. Çok kısa bir canlı yayın açmak istedim. Çok özledim. Koşturmaca halinde geçiyor hayat. Ve bir bakıyorum o gün de geçmiş. Yine bir canlı yayın niyetim. Ertelemiş oldum. Çok tanıdık geldi mi bazılarınıza erteleme durumu? Demek ki hepimiz yaşayabiliyoruz bunu. Evet, kimine göre danışmanlıklarımda genellikle konuştuğumuzda sohbetler sırasında kimine göre geçtiğimiz yazdan beri, kimine göre Ekim-Kasım'dan beri, kimine göre Aralık, kimine göre geçtiğimiz Mart'tan, bu hemen geçen Mart'tan beri çok yoğun kadersel imtihanlar, çok zorlu diyebileceğimiz bir takım süreçlerden geçiyoruz, geçmekteyiz. Önemli olan neler öğrenmemiz gerektiği, belki bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmemiz vesaire gibi bir süreç var. Önleyebilir miydik, değiştirebilir miydik gibi zaman kaybetmeden bunların kadersel olması icap eden bir durumlar silsilesi, zinciri olduğunu kabule geçersek çok daha kolay atlatırız. Bu süreçte ben de çok daha seyreldi canlı yayınlarım. Haber vermediğim için de daha sonradan canlı yayın yaptığımda daha sonradan izleniyor. O yüzden ben buraya bugün uğrayayım. Hazır içime gelmiş, içime doğmuşken şöyle bir böyle bir konuda soru sorayım size. Soruyu bırakayım, sonra da yorumlarda buluşalım istiyorum. Ne yapıyoruz da kendimize zarar veriyoruz? Ne yaparak? Kendimizi nasıl sabote ediyoruz? Ben kendi 5 maddemi burada paylaşacağım. Canlı yayında dahil olmak isteyen, söylemek isteyen varsa yazabilir. Ama yayından sonra paylaşacağım. O zaman yorumlara eklerseniz orada bir beyin fırtınası da başlatmış oluruz. Bunu paylaşmak istedim. Belki okuyup, izleyip videoyu sonradan kendi farkındalıklarına bir katkı olarak kullanmak, yararlanmak isteyenleriniz de olabilir. Böyle içsel olarak buna çekildim bu konuya. Evet, ne yapıyoruz da kendimize zarar veren şeyler yapıyoruz. Kendimizi sabote ediyoruz. Bir, bence kendi 5 maddemi sayıyorum. Kendimizi başkalarıyla kıyaslayarak kendimize büyük zarar veriyoruz. Sabote etmiş oluyoruz. Çünkü ancak aynı koşullarda, aynı kriterlere sahip olan durumlardaki kıyaslamalar geçerli ve faydalı bir kıyaslamadır. Ama bir başkasıyla kendimizi kıyasladığımızda o illüzyon bir kıyaslamadır, zaman kaybıdır, hiçbir faydası yoktur. Ama modumuzu düşürür, motivasyonumuzu düşürür, Ve ikinci madde dediğim kıskançlık noktasına bizi düşürür. Kendimize yapacağımız en büyük, yaptığımız belki de değil mi? Yapmakta olduğumuz en büyük kötülüklerden bir tanesi de kıskanmak, kıskançlık. Başkalarında sahip var olan güzellikleri, mutlulukları, aşkı, parayı, başarıyı kıskanmak. Bu da kendimizi en büyük sabote etme yollarından bir tanesi. Onda var, bende yok şeklinde bir enerji yayıyoruz. Ve evren bunu mu demek istedin diyerek yok, bende yok enerjisini bana geri gönderiyor. Ve negatif durumumuzu biraz daha sabitlemiş oluyoruz. Kıskançlıkla kendimizi çok ciddi bir şekilde sabote etmiş oluyoruz. Ruhsal hikayelerimize, ruhumuzdaki hikayelere bakarak bu kıskançlığın kökenini ve kendimizi bu konuda nasıl ehlileştirebileceğimizi içsel, içe dönüp çalışmalar yaparak çözebiliriz, yumuşatabiliriz. Sonuçta kıskanmamak, bir başkasının mutluluğuna kendi mutluluğumuzmuş gibi sevinmek en önemli kriterlerden bir tanesi. Diğeri yine bunlar hep zincirleme, silsile halinde olabiliyor. Misilleme ve intikam enerjisiyle yaşamak. Güç zehirlenmesi bu bir bakıma, gücü intikamdan almak. Bu da kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülüklerden bir tanesi aslında. Fark edip bunun yine kökenine gitmek. Bu bireysel danışmanlıklarımda hep bunların kökeninin nereden kaynaklandığını, nerede başladığını çözüp, fark edip şimdi de en iyi versiyonumuza kalplerimizi açıyoruz. Ve artık bizi yoran enerjilerden, bu durumlardan kendimizi daha kolay özgürleştiriyoruz. Kendimize yaptığımız en büyük kötülüklerden, self sabotajlardan bir tanesi de kendimizi hatasızlığa hapsetmek. Hata yapma payı kendimize tanımamak. Bir bakıma mükemmelliyetçi olmak. Çünkü bu bize ciddi anlamda hareket darlığı yaşatıyor. Hareket etme, esneme, ilerleme alanımızı kapatıyor. Çünkü küçücük bir hatada yıkılabiliyoruz. Kendimizden nefret edebiliyoruz. Öz sevgimizi zaten çok, çok zor geliştiriyoruz. Bir de hata yapma payı vermediğimizde, bu çoğumuzda var. O zaman gerçekten çok ciddi baş etme problemleri, hakikati kabul edememe, inkar etme, bunun çok ilerleyen durumlarında gerçeklikten kopma gibi bir takım psikiyatrik rahatsızlıklara kadar bunun ucu gidebiliyor. Dolayısıyla hata yapabiliriz. Hata yapma payı bizim için ilerlemenin olmazsa olmaz durumlarından bir tanesi. Ve benim 5 maddemden sonuncusu suçlama, suçlu arama, birilerini suçlama. Başımıza gelen, bu çok kurban bilinci yaklaşımıdır. Hiçbir şey başımıza gelmiyor. Aslında yüksek benliğimiz bize o deneyimleri çekiyor. Oradan imtihan olup oradan kendimizi ehlileştirelim, ıslah edelim diye. Ruhen doğmadan önce aldığımız kararlarla var olduğumuz bir hayatın içindeyiz. Tabii ki oradaki o külli irade kararından sonra yaşarken cüzi iradeyle de kendimizi dönüştürebileceğimiz alanlar var elbette çok güzel bir şekilde.
Ama başımıza geldi bu olay. İşte onun yüzünden bu yaptı, ondan ötürü bu oldu. Hep kötü insanlar denk geldi diyerek suçlu aramak bizim kendi gelişimimizi engelliyor. Çok ciddi bir şekilde sabote ediyor ve oyalanıp duruyoruz. Ömürler tükeniyor böyle. Tasavvuftaki nefsi emmare seviyesinde takılıp kalıyoruz. Koca koca yaşlara ulaşmış nice insanlar görüyoruz. Belki biz de onların bir parçasıyız zaman zaman. Dönüp kendimizde, gölgelerimizde olayın kaynağını aramak yerine ne yapıyoruz? Suçlu arayarak işin içinden aslında kolayca sıyrılıyoruz. Çünkü neden? Yapabilecek bir şeyim yok ki, onun yüzünden o suçlu diyerek kendi hayatımızın sorumluluğunu almıyoruz. Bu da çok büyük bir self sabotaj. Evet, ben şimdi canlı yayını kapatıyorum. Zaten şöylesine bir hani güzelce bu soruları listeleyip bu 5 maddeyi yazı açıklama kısmında da yazacağım. Sonrasında yorumlarda buluşalım. Bunlara ek olarak eklemek istediğiniz, acaba kendimizi başka ne yaparak sabote ediyoruz? Eklemek isteyenlerle yorumlarda buluşalım canlar. Hepinize iyi geceler. Sevgiyle kalın. Evetlerinizin farkına varın. Allah'a emanet olun.